Çoğu insan kedilerin hiçbir şey yapmadığını, tembel olduklarını ve yemek yiyip uyumaktan başka bir şey yapmadıklarını düşünür. Öyle bir şey tabii ki değil. Bir kedinin görevinin ne olduğunu biliyor musun? Tüm kediler vücudumuzda biriken negatif enerjiyi her gün yok etme gücüne sahiptir. Uykuya daldığımızda o enerjiyi emiyorlar. Ailede birden fazla kişi ve sadece bir kedi varsa, o kadar çok insanın enerjisini emerek aşırı miktarda olumsuzluk biriktirebiliyor. Uyuduklarında kedinin vücudu bizi kurutan olumsuzlukları serbest bırakır. Aynı zamanda kediler geceleri bizi korurlar. Böylece biz uyurken evimize veya odamıza istenmeyen bir ruh girmez. İşte bu yüzden yatağımızda uyumayı seviyorlar. Ve eğer iyi olduğumuzu düşünürlerse bizimle yatmazlar. Kediler bizi iyileştirir. Kediler sevimli canlılardır ve sahiplerini her şeyden çok severler, sadece onu ifade etmeyi farklı bir yolla yaparlar. Onların sevgisi gerçek, o yüzden şüpheniz olmasın. Peki sizin kediniz var mı? Yorumlarda buluşalım.